Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu yapacağım. Hatta arkasında yönergesi var. Yönergeye bakarak başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu parçaları istiyor bizden, bu iki. Bir tane daha parça istiyordu arkadaşlar. Ona da bakalım. O parça da bu arkadaşlar. Şunlar şuradan bakalım nasıl geçiyor. Şöyle geçiyor arkadaşlar. Şöyle. İlk önce altyapısını yapacağız geminin arkadaşlar. Devam edelim. Şuradan şu ve şu parçaları istiyor arkadaşlar. Şu iki parçayı. Şimdi arkadaşlar hangi yönlere takılacağına bakalım. Bu buraya takılıyormuş. Hangi şekilde? Şu şekilde. Şu şekilde giriyor böyle. Şöyle göstereyim size. İyicene girsin, içine çıkmasın. Sonra bunu da bu şekilde şöyle şu ağza benzer yere giriyor arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Burada şu parçayı istiyor bizden. Bu böyle şuradan geçip böyle ileri doğru gidecekmiş arkadaşlar. Şöyle. Buraya bunlardan biri sığıyorsa şunu geçelim ilk başta. Arkadaşlar biraz zor geçiyor ama neyse devam edelim. Hmm, bir tane daha parça. Getir şöyle takalım. Siz görmüyorsunuz ama biz şu anda şeyleri takıyoruz arkadaşlar. Korumaları. Biraz sert olduğu için zor girdi arkadaşlar. Biraz dar çünkü alan. Girdi. Şimdi başka ne istiyor bizden arkadaşlar? Bunun buraya girmesi tamam. Bunlar istiyor. Bir bu. İki bu. Bir de bunu istiyor bizden arkadaşlar. Bu şuradan şöyle geçecek ama ilk başta şunu takmak lazımmış arkadaşlar. Girdi bu böyle. Bakın böyle bir şey oluştu. Uçağa benziyor. Şuradan şöyle girecekmiş arkadaşlar. Deneyelim. Koyalım oraya. Girdi arkadaşlar. Şimdi diğer parçalarımızı takalım. Birincisi bu. Arkadaşlar yerleşmesi için bayağı bir zorluk yaşıyoruz burada. Aha, giriyor. Şu an bir parçayı kıracağım diye ödüm öyle bir patlıyor ki arkadaşlar. Kırırsam da çok üzülürüm. Niye girmiyor? Arkadaşlar biraz zor giriyor nedense.
Hadi ya gir. İnşallah kırılmadı parça. Neyse devam edelim. Parmağım acıdı ya. Arkadaşlar yanında şöyle zımpara da hediye ediyorlar. Şeyi zımparalayalım, zımparalayalım diye. Tahtaları. Arkadaşlar bu suda yüzüyor. Ben önceden bunu yapmıştım. Hatta denemiştim. Size göster size de göstermek için bozup yeniden yapıyorum arkadaşlar. Bu şu an benim üçüncü yapışım. İlk başta da bir kez bozup yapmıştım. Niye girmiyorsa artık bu buraya. İnada bin diyor. Lan girsene. Sonra it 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 it. Gir. Arkadaşlar çok sıkıyor ya insana. En sevmediğim yeri bura çünkü çok zor giriyor buraya parça. Bir de kıracağım diye korkuyorum. Çok ince tahtadan yapmışlar. Görüyor musunuz inceliği? İki saattir girmiyor ya. Üf, azıcık girdiğine göre artık diğerleri de kolaylıkla girer yani. Arkadaşlar niye girmiyor ben de anlamıyorum. Nedenini çözdüm. Arkadaşlar girmiyor ya, girmiyor ya, girmiyor. Arkadaşlar bayağı bir yoruldum. Ellerim artık ağrımaya başladı arkadaşlar ya. Neyse diğer parçayı da takalım. Ondan sonra artık onu takarız. Acaba bu mu tam yerine girmedi? Evet, bu tam yerine girmemiş. Bakayım. Ben ne diyorum, iki saat elimi bozan nedir ya? Parça tam yerine girmemiş arkadaşlar. Onun için girmiyormuş bunlar da. Arkadaşlar bu parçayı takmasak da olmuyor ki. Ha, aklıma iyi bir fikir geldi. O parçayı çıkarsak da oluyordu aslında arkadaşlar. Dur bir deneyelim onu da. Şunu bir çıkart. Şu çıkmazsa zaten o çıkmıyor ki.
Şu parça olmadan da oluyordu arkadaşlar. Ben ilk yaptığımda zaten bu parçayı görmedim. Yanlışlıkla takmadan yaptım. Olmuştu arkadaşlar. İlk başta şunu geçirelim. Sonra şunu geçirelim. O ortayı sonradan geçiririz. Orta biraz sıkıntı oluyor. Orta yoruyor insanı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ama bu ortayı sonradan geçireceğim. Çünkü yoksa şu iki yan geçmiyor arkadaşlar. Zorluyor beni. Bu mu çıkmış ya? Dur iki saniye. Çok ileri gitmemişim ya. Kırık var sanki burada ya. Neyse biz devam edelim. Boş ver. Boş ver. Arkadaşlar şu an bu geminin yapımı çok zor ve ben bunu tam beş veya dört yaşındayken bana almışlardı bunu arkadaşlar. Ondan sonra bana kullandırıyorlar. Şimdi geçelim. Şunu istiyor. Bir de şu parçayı. Bu uzun olan mı? Uzun olan hangisiydi? Uzun olanı istiyor. Bir de şu daha bir tane şey vardı. Cam gibi. Ha, bunu istiyor. Bu cam nereye giriyor arkadaşlar? Buraya. Önce sokalım şunu şuradan. Arkadaşlar bu yana kaymış. Yana kaydığı için cam da zor girecek. Hı. Cam girdi. Şimdi sıra şunu şöyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyduk arkadaşlar. Biraz daha çekmemiz lazım şuradan. Daha gitmiyorum arkadaşlar. Böyle ettik bunu. Çünkü zorluyordu bizi. Kırılmış. Kırılmış ya. Parçası kırılmış. Neyse boş ver, sonradan takar yapıştırırız. Arabik yapıştırıcıyla. Neyse geçelim, devam edelim, boş ver. Kırılıyorsa kırılsın. Ne olacak sanki, dünyanın mı sonu? Koyduk şimdi bunu böyle. Kırık biraz kötü oldu arkadaşlar ya. Önceden zaten bir çatlaklık vardı. Ben biliyordum bu kırılacak. Neyse devam edelim. Şimdi hangisini istiyor bizden?
Bu buradan düşecek, tamam. Şu parçayı istiyor. Şu oval parçayı istiyor. Bir de şu parçayı. Dur bir saniye ya, ben ön stepe geçtim yanlışlıkla. Şunu istiyor. Koyalım. Neyi istiyor? Bunu istiyor. Sonra bundan başka ne istiyor? Nerede la? Bundan bunları istiyor. Başka ne istiyor? Şu, şu. Bir de şunu mu istiyor? Bakayım. Evet. Bu. Bu başka ne istiyor? Bunu istiyor. Şimdi devam edelim. Bununla bu böyle. Şu. Şöyle şunların arasından şöyle geçecek. Ağza doğru. Gülüş ağza doğru değil, aşağı doğru. Böyle bu girdi buraya. Bu parça yanında dursun. Bunlar şu şöyle, şu da şöyle girecek. Bu da yanında dursun. Bunlar ise hangi tarafa doğru? Bu böyle. Bu da böyle olacakmış. Yaptık. Bu da burada dursun. Şimdi o parçaların yerlerini bulalım. Bu buraya girecekmiş. Tamam. Şimdi şu nereye giriyor acaba? Buraya giriyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu tekne çok iyi bir tekne arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bunu değil de bunu takmamızı istiyor. Bu nereye girecekmiş? Şuraya girecek. Şöyle gidiyor arkadaşlar tekne. Şu şöyle şuraya girecek. Ama ilk önce o parçanın girmesi lazımmış. Yanlış parçayı koymuşuz önce. Çıkması lazım. Çık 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 çık. Ah, sonunda. Şimdi bu parça böyle girecek. Sonra şunu şöyle ileri iteceğiz. Tamam. Şimdi hangi parçayı istiyor bizden? Bu parça. Bu parça nasıl giriyor? Şöyle ama biraz geri girmiş sanki. Nasıl Hı, buldum. Şu şuradan şöyle girecek. Sonra bu da buradan böyle girecek. Yanlış koyduk. Niye olmadı bu? Şunu biraz daha havaya kaldıralım. Şöyle şunu biraz havaya. Bunu, bunu gene biraz daha it, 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 it. İttik. Sonra şunu indir. Gel şöyle şunu koy. Girdi. Tamam, şimdi ne yapacağız? O girdi öyle değil mi? Ona dokunmuyoruz artık. Bu nasıl girecek? Arkadaş o öyle girdi. Tamam. Bunun devamı nasıl girecek? He, anladım. İlk önce bu böyle böyle giriyor. Şu şöyle giriyor. Yoksa böyle mi? Dur bakalım. Bu böyle şuraya doğru. Neyse. Devam. Arkadaşlar, bu video biraz zor olacak. Zor geçecek yani video. Bu böyle geçti. Bu da buradan böyle geçecek. Üst yapıtını yaptık geminin. Tekne şu an şu hal, böyle bir halde gözüküyor. Yine devam edelim. Şimdi ne istiyor bizden? Bunu, bunları ilk olarak bunu istiyor. Bunun buradan geçmesi. Sonra bunun da buradan geçmesini istiyor. Tamam, yaptık agam. Bak böyle bir şey oluştu. Sonra bununla. Bunun buraya, bunun da buraya geçmesini istiyor. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne istiyor bizden? Bunları bir de şunu istiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi bunları istiyor bizden. Bakın. Şimdi bunları yerleştireceğiz arkadaşlar. İlk önce bu buraya girecek. Zaten son aşamalara geldik. Son aşama. Bu da şöyle şuraya girecek. Girdi. Bu buraya. Arkadaşlar bu yerinden çıkmış. Bu buraya.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şu an çok az kaldı. Bu da buraya yerleştirilecek. Evet arkadaşlar, teknemiz bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki böyle kutu açılım ve yapım videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahakine bin parçalı puzzle alsam onu size göstereceğim arkadaşlar.